Arkadaşlar merhaba. Yeni videoda karşınızdayım. Bugün bana gönderdiğiniz en manyak, en çılgın ve inanması en zor olan TikTok hilelerini deneyeceğiz. Daha doğrusu Minecraft TikTok hilelerini deneyeceğiz. Daha fazla Minecraft TikTok hileleri istiyorsanız aşağıda video beğenmeyi, kanalıma hala abone olmayı unutmayın. Denememi istediğiniz TikTok hileleri varsa o videoyu bana gönderebilir veya direkt beni o videonun altına etiketleyebilirsiniz. Instagram adresimi burada bir yerde görebiliyorsunuz. TikTok adım da Instagram adresimin adıyla tamamen aynı. Hadi ilk olarak bir on dokuzla başlayalım. Biliyorsunuz Minecraft bir on dokuz çıktı. Bu eşyaları ben de ilk defa görüyorum. Botun üzerinde bir sandık olan bir bot, değişik bir şey. İçine örs koyduklarında bu bot batıyor. Mantıklı ama Minecraft'ta ne kadar mantıklı bilmiyorum. Bu blok ne ben de bilmiyorum. Bunun ne oldu bilmiyorum. Ama bulacağız, deneyeceğiz ve böylelikle su ve lavı ikiye ayırıyor falan, ilginç bir şey oldu. Burada ne yaptı göremedim, bir saniye. Sandıktan sandıklı bot yaptı, tekne yaptı. Sonra buna binip içinden geçiyor. Ne oldu? Ha? Çok, çok ilginç şeyler oluyor. Tekneye su falan bindirdiler. Oha ya, yürü git ya burada. Bunu bu fake'tir ya. Bu bu fake'tir abi ya. E sonra suları alıp zırh yapıyorsun. Aynen kanka. Aynen. Hadi ilk hile birazcık daha inandırıcı ama sonu birazcık değildi. Burada minik bir göl buldum. Bizim işimizi görecek şekilde. Sandıklı meşe tekne. Vay be, güzel bir eşyaymış bu. Bunun içerine böyle sandık sandık var. Oo, havalıymış, bunu beğendim. Ben bunu daha ilk defa yeni görüyorum bu arada. Örsü alıyoruz ve bunun içine yerleştiriyoruz şu şekilde sanırım. Örsler mantıkken çok ağır ve aldı indiğimiz zaman hayır, teknemiz batmıyor. Dolandırıldık. Hayır. Tamam tamam, daha bitmedi. O bütün örsler çıktı bir anda. Şimdi bizim bir su kovasına ve bir de lav kovasına ihtiyacımız var. Su kovasını şunun içine koyabiliyoruz anladığım kadarıyla. Evet. Üzerinde lav koyarsak lav akıp gidecek mi? Ya ama lav akıp gidiyor, beni dolandırdılar. Hayır dur, sakin ol. E şimdiden bu hilenin yalan olduğunu ben anlayabiliyorum. Bu ne ya? Şöyle yapsak bunun içine de şuradan lav koys. Aa, buna buraya lav koyamıyormuşuz. Tüh. Bak bak, ben kendim kendi mantığımı yapacağım burada. O lavın akmaması için etrafında bariyer olması gerekiyor. Sonra şöyle yaptığımız zaman ve suyu kırdığımız zaman ya bu, bu, bu bomboş bir şey yani. Bu, bu kimin aklına gelmiş bu salak hile ya? Sonra da zaten içinden geçip botla falan su, su alıp zırh falan yapıyordu. Hiçbir işe yaramıyor. Bu olmuyorsa o da olmuyor büyük ihtimal. Beni böyle şeyleri etiketlemeyin arkadaşlar. Bunlar çok yalan ya. Siz bak, kandırıyor bunlar bize. Sıradaki hile shulker'larla beraber yapılan bir hile ve shulker'ı camın içine koyuyor. Vay ilginç, tamam ama ne işe yarayacak bu? Bir saniye. Shulker'ı bu sefer sandığın içine attı ve sandığı gizliyor. Ve gizli bir sandığınız oluyor. Ya gizli olmuyor ama hani shulker'ı öldürmeden shulker sandığınız oluyor gibi bir şey. Önce camda denemek istiyorum. Şu şekilde nereye koymamız gerekiyor shulker'ı? Buraya bir tane shulker koyduk. Sonra bir tane pistonu şöyle ve bam! Aa, e, shulker yok oldu. Tamam tamam, bir saniye bir saniye. Sandıkta deneyelim, sandıkta deneyelim. Belki olur ya. Belki böyle dolandırıcılar ya bunlar. Acaba Bedrock'ta mı oluyor bu? O zaman aynısını Bedrock'ta da deniyorum çok hızlı bir şekilde. Şuraya bir tane shulker, bir tane piston ve redstone'la ittirdik mi? Oldu. Aynen aynen aynen. Burada oldu, burada oldu. Tamam, aynısını bir de sandığa yapalım.
Galiba işe yarıyor. Dolandırılmamış olabiliriz arkadaşlar. Sandığa koyduk ve sandığın içine girdi. Evet ve sandık açılıyor gerçekten. Oha, çok havalı oldu. Yine eşyalarımızı saklayabiliriz ve bu sistemi aynı şekilde yapmak için gizli shulker sandığımıza gelip hop bunları aynısını alıp tekrardan bir tane daha yapabiliriz. on üzerinde on bir taktik. Ne işimize yarayacak ben de bilmiyorum. Minecraft Bedrock sürümüne geçmişken Bedrock sürümünde işe yarayan çok havalı bir mızrak taktiği var. Mızrak taşıyan boğulmuş zombilere eğer bu kabuktan verirseniz mızraklarını bırakıyorlar ve ellerini direkt onu alıyorlar ve siz de yerden mızrağı bu boğukları öldürmeden alabiliyorsunuz. Çok kolay bir şekilde ve yüzde yüz işe yarıyormuş. Bana yüzde yüz derseniz ben anında denerim her şeyi. Şimdi bize mızraklı bir tane bundan lazım. Bana mızraklınızı çıkarır mısınız? Eyvah, orada yaptım, böyle çıkmıyor mu acaba? Ha, çıkıyormuş, tamam. Sen mızrağını bana ver. Aa, verdi. Evet, işte bu. Çok iyi. Mızrak isteyen var mı? Alın. Mız- Mızrağı alıyorlar mı? Mızrağı da geri alıyor mu? Aldı galiba. Evet, mızrağı geri eline aldı. Ama hani mızrak olarak mı aldı yoksa eşya olarak mı aldı bilmiyorum. Ya bu mızrak kullanabiliyor mu acaba? Al bakayım geri. Ha, enayiler. Eğer Bedrock'ta oynuyorsunuz mızrağı aramak kolay, bulmak kolay da düşürmek zor. Bedrock'ta bu sorunu yaşamayacaksınız. Şimdiki hile End portalının bloğunu alabilme hilesi gibi bir şey. Bakın çok ilginç bir şeyler yapıyor burada. Yukarıdan piston atıyor, aşağıdan bir şeyler kırıyor. Oraya bir piston daha koyuyor falan filan ve elinde sonunda o ortadaki bloğu galiba o teknenin içine koyup bir şekilde alacak gibi gözüküyor. Karmaşık bir sistem ama karmaşık bir sistem olması bunun fake olduğunu birazcık kanıtlıyor gibi bir şey. Çünkü böyle karmaşık sistemlerle bu tarz şeyler yapamıyorsun diye biliyorum Java Minecraft'ta. Ancak bakın burada işe yarıyor. Sanarsın shulker koyuyor botun içine ama dümdüz bir blok koyuyor. Sonra da ne olacak, o bloğu nasıl kullanacak? Tekneyi kırınca da düşüyor. Oo. Tamam, bu biraz karmaşık, hemen yapalım. Ben de yine şu bloğu almaya çalışacağım. Aynısı olsun. Tekneyi tam üstüne, ben buraya tekne bile koyamıyorum ki. Galiba göz olmaması gerekiyor içinde. Bunu hemen düzeltebiliriz. Tamam. Galiba böyle. Sonra bunu aşağı, dur aşağı itiyoruz şu şekilde. Şuraya bir tane daha koyduktan sonra her şeyi kırıyoruz. Ama ben de şimdiden bozuluyor burası. Şuraya da bir tane şöyle piston. Bunu koyuyoruz. İki tane blok. Şunu kırıyoruz. Buraya da şu şekilde bakan bir tane. Ben bunu buraya koyamıyorum ki ya. Bu çalışmayacak galiba arkadaşlar. Size böyle bir kötü bir haberim var. Şunu az bir şey ittirirsem koyabilirim. Aynen. Ne kadar bir şey değişecek ben de bilmiyorum. Sonra iki tane redstone koyuyoruz. Şu blokları kırmış olmam gerekiyordu şu an ama bunları kırınca bu piston bozuluyor. Yani bu pistonun redstone'suz aşağı inik durması imkansız. Bu adam bunu nasıl yapmış ben de bilmiyorum. Bakın bozuluyor. Sonra bu kaydı gitti. Sonra ne yapmamız gerekiyor? Bunun üstünü kırıp üstünden şey düşürmemiz gerekiyor. Blok update yapmamız gerekiyor. Bunun için de bu tarz şeyleri denerken kendimi çok salak hissediyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü işe yaramayacağını bilerek yapıyorum ya. Bak iş, işe yaramadı. Alın, işe yaradı. <laughs> Dolandırıcılar! Şimdi Minecraft Bedrock'ta herhangi bir bloğun içinden survival'dayken çok kolay bir şekilde geçme hilesi varmış. Bakın şimdi burada bir katman kayasının içinden geçiyor. Nasıl ya? Elytra giyiyor galiba. Ve Elytra ile duvara kafa atmanız gerekiyor sanırım. Bak sağ kafaya atıyor, sonra dümdüz şekilde yürüdüğün zaman bunun içinden geçebiliyorsun diye. Ama bence bu montaj gibi gözüküyor. Hani montaj hilesi gibi, tam, sanki o tam arada bir kat atmış gibi gözüküyor. Bilmiyorum. Bu sefer bunu Bedrock'ta yapacağız.
Minecraft Bedrock'ta katman kayasını, yani Bedrock'ın adı ana kayaymış. Ben bunu yeni öğrendim arkadaşlar. Bu ne böyle? Niye bunun adını ana kaya yapmışlar? Tamam, planımız hazır. Şuraya kafa atacağız ve dümdüz yürüyeceğiz. Ama dur, arkasında birazcık daha platform yapayım. Çünkü sonuçta içinden geçeceğim ya. Yürümelik alan bırakalım şöyle. Tamam, gayet güzel gözüküyor. Elytra'mızı alıyoruz ve giyiniyoruz. Şimdi dümdüz uçmam gerekiyor sanırım. Deneyelim. Şu an kafa attım. Tak diye vurdum. Sonra dümdüz. Yok yani montaj, her şey montaj bu oyunda ya. Bakın nasıl yaptıklarını size gösteriyorum şimdi. Hop, Elytra ile uçuyorum. Kafayı attım. Dümdüz yürüdüm ve geçtim. Çok kolaydı. Kesinlikle montaj değil. Bu hilede de end portal bloklarını kırabiliyoruz. Ancak elimize alamıyoruz. Sadece kırabildiğimizi gösteriyor ve bunu da mantar ağaçlarıyla yapıyorlar. Mantar ağaçlarıyla bütün köşesini kırsan bile portalı açtıktan sonra portalın kendisi kaybolmuyor. Yani bu demek oluyor ki portal kenarlarını kırıp bu portal yerine istediğiniz gibi dekorasyon yapabilirsiniz ve survival dünyanız çok daha güzel gözükebilir. <laughs> Hemen burayı düzeltip bunu denemek istiyorum. Hmm, şuraya koymam gerekiyor galiba. Denedik. Ve evet, gittiler. Portalı açmayı unuttum ama olsun. <laughs> Portalı açmayı unuttum. Siz portalı açmayı unutmayın, tamam mı? Çünkü portalı açmazsanız olmuyor galiba. Portal tamamen yok olur. Bir daha hayatınız bu sonuna kadar end'e gidemezsiniz, haberiniz olsun. O yüzden ona dikkat edin. Portalı açıp yapın bunu yapacaksanız. Bu büyümüyor. Bu büyümüyor. Bunda sıkıntı var. Heh, tam bu büyüdü. Heh, bu da büyüdü. Ve artık end portalı yok. Tabii ben bunu game mode'dayken de bunu kırabilirdim ama işe yarıyor. Güzel bu. Sonunda ya, işe yarayan bir şey bulduk. Allah razı olsun ya. Bana işe yarayabilecek hileler atan arkadaşlar lütfen. Bu ne lan? End portalının yanına Ender gözü koyuyor ve End, End portalını bu şekilde açıyor. Bu bildiğin, ben bundan mod yapayım, plugin yapayım arkadaşlar. Bunun şeyini yapalım, videosunu Minecraft ama gözü portala koymamıza gerek yok, videosu yapalım bu gerçekse. Gerçekte de pluginini yapalım. Çok havalı bir şeye benziyor bu. Yani bunun işe yaramayacağından yüzde iki milyon eminim. Ama hem attığınız için yapıyorum, hem de eğer işe yararsa arkadaşlar kanalımı kapatıyorum diyorum. Başka da hiçbir şey demiyorum. Bak şimdi tak tak ve şöyle de bir piston ve işe yarayacak mı acaba? Uuu, deniyoruz. Tak! Göz buraya gitti. Evet. Uuu, beğendin mi Coin Bey? İşe yaramadı ama güzel bir şov yaptık burada, değil mi? Aynen öyle, hak, sen de haklısın. Sırada son hilemiz var ve bu hilede de eşyaların, madenlerin ismini Netherite'a çevirip bunları dokunulmaz yapıyorlar. Yani lava attığın zaman yok olmuyor. Hiçbir kaktüse attığın zaman yok olmuyor. Efsane oluyor. Netherite'ı bile adı Netherite yaptı. Lava attı ve yanmıyorlar. Vay be. Demek ki adı Netherite, Netherite yapmak işe yarıyormuş. Yani on numara taktik, böyle yapıp eşyamı yanında Netherite yapayım yani. Gayet mantıklı. Kaktüs. Kaktüs de ama bak bu birazcık beni şey yapıyor. Kaktüste zaten Netherite şey yok oluyor diye biliyorum. Yani kaktüs birazcık ele verdi gibi seni yani. Ateş tamam da kaktüs birazcık birazcık ele verdi seni. E su ne alaka? Ha? Oğlum suda yandı gitti bunlar. Değişik değişik şeyler yapıyorlar arkadaşlar, ben anlamadım ya. Yani işe yarayacağından hiç emin değilim ama deneyelim. Sizin için her şey arkadaşlar. Netherite. Bu da Netherite oldu.
Hmm, denemek istediğimizden emin miyiz arkadaşlar? Bir tane attım buraya, yok oldu. Bir tane daha attım buraya, bu da yok oldu. Bir tane daha attım, bu da yok oldu. Burada da yok olmadı değil mi? Evet. Belki Netherite burada yok olur. Hayır, Netherite burada yok olmadı değil mi? Aynen, Netherite iki taraftan geri çıkıyor. Ama kaktüs de yok oluyor. Ve Berk Muhammet bunun da yalan olduğunu kanıtladı. Hatta nasıl yaptıklarını da söyleyebilirim arkadaşlar. Komut blokları da yapıyorlar. Komut bloklarıyla herhangi bir eşyanın adını Netherite'a çevirdiğinde eşyayı yenilmez, ölümsüz yapıyorlar. Ve böylelikle lavda da yok olmuyor, kaktüste de yok olmuyor, hiçbir yerde yok olmuyor. Ancak ikinci komut ile de suya attığın zaman suda her eşyanın, Netherite isimli her eşyanın yok olmasını sağlıyorlar. Komutlardan anlasaydım yapardım ama komutlardan anlamıyorum, biliyor musunuz? <laughs> Üzgünüm. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla Minecraft TikTok hileleri istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve eğer denememi istediğiniz TikTok hileleri varsa beni o videoda etiketleyebilirsiniz veya onları direkt bana Instagram üzerinden gönderebilirsiniz. Bu videodaki TikTok hileleri için de beni etiketleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Öpüyorum sizi. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.